Şimdi Suriyeliler meselesi açılınca hocam ilk aklımıza gelen soru şu. Suriyeliler gidecek mi? Suriyeliler olur da giderse ülke ekonomisine ne gibi etkileri olur? Şu an en çok tartışılan, konuşulan konulardan bir tanesi bu. Bu konudaki düşünceleriniz neler hocam?
Şimdi arkadaşlar Suriye'den gelen üç milyon iki yüz bin İçişleri Bakanlığı Göç İdaresi Başkanlığı'nın raporunu da ben baktım, gördüm. Hatta rapor bende var. üç milyon iki yüz bin Suriyeli gelmiş görünüyordu. Fakat geçen İçişleri Bakanımız bir kahvaltıda basın toplantısında iki milyon sekiz yüz elli bin olarak açıkladı rakamı. Demek ki bir üç yüz dört yüz bin Suriyeli de dönmüş mü acaba? Anlamadım yani mevzu. Ya da Avrupa'ya mı gitmiş? Bir de yedi yüz elli bin Suriyeli bulamadıklarını açıkladı İçişleri Bakanı. Sonra bunlar için tek tek adres tespiti yapıldığını, geri kalanların Türkiye içinde yer değiştiklerini tespit edildiğini ama yüz elli binin hala bulunamadığını söyledi İçişleri Bakanı. Bu yüz elli bin Suriyeli nerede olabilir diye sorulunca İçişleri Bakanımız dedi ki kuvvetle muhtemelen Avrupa'ya geçmişlerdir dedi. Yani Türkiye'de bir kere şu göçmen sayısını kim ne yapıyor, nerede? Yani kim nerede yaşıyor? Yani böyle bir garabet durumu var. Şimdi Suriye'den gelen göçmenleri biz üç gruba ayıralım. Birinci grup bu üç milyon nüfusun hemen hemen neredeyse iki milyonuna yakınını oluşturan, hatta iki milyonuna yakın diyelim. Şimdi tabii biz üç milyon iki yüz bin diyoruz resmi kaynaklara göre ama bir de resmi olmayan, yani resmi olmayan yollardan gelenler var. Yine bunu da İçişleri Bakanı kahvaltıda yedi sekiz yüz bin kişi civarında onlar olabilir diye bahsetti. Zaten bizdeki raporda da sekiz yüz ile bir milyon arasında bir kayıt dışı olabileceği söyleniyor. Yani üç milyon iki yüz, sekiz yüzde kayıt dışı gelen dersek dört milyon resmi kaynaklara göre Suriyeli gelmiş olması lazım. Şimdi bu Suriyelilerden dört milyondan en az iki milyon hocam bizim C grubu Suriyeli diyelim biz buna. C grubu. Fakir, eğitimsiz, Suriye kırsalından gelmiş ve Türkiye'ye geldikten sonra da bir iş bulamamış. Yani bulmuş da işte orada iş değiştiriyor devamlı. Hani bir şey yok, düzen yok. iki milyon diyebiliriz. Peki. Sonra bunun üzerinde bir milyon civarında da B grubu Suriyeli var. Bir de bir milyona yakın sekiz yüz, sekiz yüz elli bin zaten raporda söylüyor. A grubu Suriyeli var. A grubu Suriyeli anlatayım ki B'yi anlaması kolay olsun. A grubu Suriyeli de bunlar da genelde hocam yaşları yirmi beş yaş altı, ya Türkiye'de doğmuş ya da dört beş yaşındayken Türkiye'ye gelmiş olan Suriyeli kardeşlerimiz ve bunlar da genelde eğitimli, Türkiye'de eğitim görmüşler, Türkçeyi öğrenmişler, Türk televizyonları izlemişler on bir çocukluklarından beri, Türk okullarında okumuşlar vesaire vesaire vesaire. Ve bunlar bir şekilde lise okumuş, lise mezunu, üniversite okuyor bir kısmı, bir kısmı üniversite mezunu, bir kısmı lise mezunu değil de meslek lisesi mezunu, bir kısmı da okumamış, ilkokul mezunu, tamam Türkçeyi falan konuşuyor ama sanayide iş öğrenmiş, yani mobilya falan filan öğrenmiş. Bunlar da biz A grubu Suriyeliler diyoruz. Bu A grubu Suriyelilerin içerisinde bir de ne var? Yaşı büyük olup zaten eğitim seviyesi yüksek, yani Suriye'de doktormuş, işte ne bileyim mühendismiş falan, gelmiş Türkiye'de iş bulmuş. Bir de B grubu var. Şimdi bu B grubu da nitelikli doktoru mühendis değil, Türkiye'de doğmuş büyümüş kitleler arasından değil, Türkçesi çok iyi, buraya tamamen entegre olmuş grup değil ama iyi kötü bir işi de var. Şimdi bu sıralamaya dikkat edelim. A, B, C. C grubu Suriyeliler, yani iki milyon civarında bu Suriyeli Türkiye'den bugün yirmi dört saat içinde gitseler Türkiye ekonomisinde belki bir hafif dalgalanma olabilir ama hiçbir şekilde negatif etki yaratmaz. Hani evet, hafif bir dalgalanma belki olabilir, psikolojik etkisi olabilir Piyasalara ama yani öyle ekonomiye zarar vermez o iki milyon o bir kere. O B grubu Suriyeliler ise bir zaman içerisinde gitti, yavaş yavaş giderlerse yerine bizim nitelikli eleman koyma sürecimiz başlar. Çünkü Türkiye'de çok ciddi bir işsizlik var. O ciddi işsizliğin sebebi bu insanlar değil aslında. Şöyle, bu B grubu değil. C grubu için evet diyebiliriz ama B grubu değil. Bu B grubu Suriyeliler geldiğinde fiyat düşürdüler. Yani atıyorum asgari ücret on yedi bin liraysa adam on bin liraya çalıştı. yedi bin liraya çalıştı ama bir evde on kişi kaldılar. Herkes yedi bin lira maaş aldıysa eve yetmiş bin lira para girdi. Beraber aynı çorbaya kaşık salladılar. Ne yapsın adamlar? Vatanlarından gelmişler. Savaş var. Yani onlar için de bir kurtuluş yönü. Ama bizim için de bir ucuz işçilik oldu o zaman bu durum. Şimdi zaman geçti, yıllar geçti. Bu Suriyeliler normal hayata geçtiler. Evlendiler, barklandılar, ev tuttular falan. Giderleri arttı. Bunların da fiyatları arttı. Öyle artık o eski o ucuz işçilik muhabbeti çoğunlukla bitti. Ama işi öğrendiler. Mesleği öğrendiler yani. Bu yüzden bu B grubu Suriyeliler sayılarının bir milyon civarında olduğunu tahmin ediyorum. Bu bizim Türkiye ekonomisi için şu anda bir müddet daha kalmaları gerekir ki gideceklerse bile kalmaları gerekir ki biz onların yerine iş gücü istihdamını oluşturdukça yavaş yavaş gitmeleri bizim için faydalı olur. Ya bunu böyle ayarlayabilir miyiz? Ya o ayrı bir konu. Hani ayarlayabilir miyiz, ayarlayamaz mıyız? Türkiye bunu planlayabilir mi? O ayrı bir konu. Ama burada böyle bir gerçek var. Hani biz bunları böyle birdenbire gönderirsek fabrikada çalışacak işçi, nakliyeci, bilmem nesi işte hamaldı, temizlikçiydi vesaire vesaire işçi bulamıyoruz.
Ara eleman dediğimiz.
Ara elemandan da yani ara elemanın da statü olarak biraz ara eleman grubunun daha alt statüsünü oluşturuyor bunlar. Yerine bir eleman koyup işi öğrenmesi zaman alacağı için bunların bir müddet daha Türkiye'de kalması ve bir müddet sonra ülkelerine dönmesi. Ama esas gidince Suriye'yi ayağa kaldıracak olan, Suriye'nin ekonomisini canlandıracak olan kitle de bu B grubu Suriyeliler. Çünkü iş meslek öğrendiler. Burada adam mobilyacılığı öğrendi. Burada adam demir doğramayı öğrendi. Adam burada bir sürü meslek öğrendi. Ne bileyim işte tasarım, bilgisayar tasarım bilmem ne öğrendi. Bu adamlar ülkelerine döndüklerinde o ülkenin ekonomisinin dinamizmini oluşturacak önemli bir ara eleman unsuru bunlar. Ama bu adamlar oraya gidip ne yapacak? Savaştan çıkmış bir ülke, yıkılmış bir bina. Yani fabrika yok, şirket yok, iş yok, güç yok. Ne olacak? Yani bir de A grubu var. Bunlar Türkiye'de doğmuş, Türkiye'de büyümüş, Türkçeyi iyi biliyor, eğitim seviyesi yüksek ya da dışarıdan eğitimli gelmiş, burada iş kurmuş, fabrika kurmuş, yatırım yapmış. Burada bir milyon civarında böyle bir grup var. Şimdi bunları ayrı ayrı değerlendirmemiz gerekiyor. Şimdi Türkiye, Suriye'de savaş bitti. Ben medyaya bakıyorum, ulusal medyaya. Halk sokağa dökülmüş, kutlamalar yapıyorlar. Oradaki vatandaşa mikrofon tutuyor. Diyor ki teşekkür ederiz, Allah razı olsun. Bize çok güzel ev sahipliği yaptınız, biz artık gidiyoruz. Nereye gidiyorsun baba? Bir dur, sakin ol. Kim dedi sana gidiyoruz diye? Öyle gidemezsin. Daha orada dur bakalım. Efendim Muhammed el Colani komutasındaki liderlerle o uyum devam edecek mi? Belki iç savaş çıkacak tekrardan. Radikal İslamcılar biz daha radikal İslam istiyoruz diyecekler. Liberaller daha Avrupa'ya, Batı'ya yakın bir yönetim istiyoruz diyecekler. Bilmiyoruz ki daha, dur bakalım. Şimdi diyelim ki orada güvenlik asayiş sağlandı ve her şey normale bindi. Hadi gidiyoruz Ülkemize, Halep'e gittik, Halep, Halep yıkılmış. İşte ben kapalı çarşıda halı kilim satan bir tüccardım. Yani bu dükkan tamir olacak. Oraya halı kilim alınması lazım. Oraya malzeme alınması lazım. Bir sermaye lazım. Suriye'de hükümet yok. Nasıl olacak? Peki efendime söyleyeyim köyler. Köyler bomboş. Ben Suriyeli bir köylüydüm. Gittim köyüme. Evim bom on yıldır boş. Bombalanmadıysa bile boş durmaktan harabe olmuş. Tarlam ekilmemiş. Ekecek traktörüm yok. Mazotum yok. Tarlaya atacak tohumum yok. Tarlaya atacak gübrem yok. Nasıl yapacağım ben gidip? Yani gittim köy evime. O süper köy evi. Tamam. Ne yapacağım bundan sonra? Bunu da yine bir birkaç programda anlatmıştım. Türkiye'nin buraya mutlaka bir diyelim ki sekiz on milyar dolar bütçe ayırması lazım. Ve bizim Halep'i yeniden inşa etmemiz lazım. Köylerine dönen insanlara tohum, gübre, traktör bilmem ne alabilmeleri için kredi ya da borç ya da hibe bir sistem kurmamız lazım. O yüzden önce bir yeni Suriye hükümeti oluşmalı. Yeni Suriye hükümetiyle Türkiye hükümeti uyumlu bir anlaşma imzalamalı. O anlaşma kapsamında Suriye hükümeti üzerinden Halep'in yeniden inşası, Halep ve çevresinin yeniden inşa sürecine girilmeli. Öyle üç milyon Suriyeli ben gidiyorum demekle nereye gidiyorsun? Ha gidersin, iki hafta sonra geri gelirsin. Onun için bir kere Suriyeliler gidiyor diye kimsenin paniklemesine gerek yok. İkincisi, ya Suriyeliler giderse Türkiye ekonomisi çöker. Yok öyle bir şey abi. Zaten iki milyon insan burada getir götür işi yapıyor. Ve üç kişinin ekmeğini on kişi bölüşerek hayatta kalıyor. Adam gitsin memleketine dönsün, vatanına milletine dönsün. Zaten son zamanlarda yaşanan sıkıntılar, ekonomik bunalımlar halkı bunalttı. Suriyeli'ye yansıdı bu da tabii bizim halkımızın tavrı. Suriyeli bundan rahatsız, o da insan. Yani o da gitmek istiyor. Ama bizim hemen Suriye'de yeni kurulacak bir hükümeti bir an evvel kurulmasını, düzgün bir hükümetin, modern bir hükümetin, dünya ile entegre olabilecek bir hükümetin kurulmasına yardımcı olmamız lazım. Ve bizim hemen orayı ne yapmamız lazım? Orada imara başlamamız lazım. Bugüne kadar seksen altı milyar dolar harcadık. Bir on beş yirmi milyar dolar daha harcayalım. Orada Halep'i ayağa kaldıralım. Ama Halep'i ayağa kaldırırken Türkiye bu Suriyeli kardeşlerine yapmış olduğu yardımdan, onları bağrına basmasından, tekrar Halep'in ayağa kaldırılmasından dolayı orada yaptığı desteklerden dolayı oradaki ticaretten pay alacaktır. Ve biz belki bugün harcadığımız seksen milyar dolar önümüzdeki on yıl içinde Suriye'yle yapacağımız o güzel ticaret ve dostluk sayesinde belki fazlasıyla telafi edeceğiz. Ülke yeniden inşa edilirse ve ilişkilerimizi kurarsak ve o sınır kapıları açılırsa, tırlar çalışmaya başlarsa, ticaret canlanırsa emin olun bu Suriye'den harcadığımız parayı önümüzdeki on yıl içinde biz tekrar kazanırız. Suriyeli kardeşlerimizden kazanırız. Hani buna onlar da kazanır yani. Onlar bize kazandırırken onlar da onun birkaç mislini kazanır. Bunlar çözülmeyecek sorunlar değil. Yani şu anda Suriye'de gerçekten istikrarlı bir hükümet kurulsun ve Türkiye-Suriye dostluğu, hani Esad'la bir zaman yaptığımız dostluk ilişkileri var ya, o seviyede dostluğu kuralım, gerisini merak etmeyin ki biraz evvel söyledim. Muhammed el Colani Müslüman kardeşler kökenli birisidir. Ee, yani El Nusra, El Nusra'dan H T Ş'ye gelen birisidir, bir liderdir. E, Colani kalırsa devletin başında Türkiye'nin çalışmasının da zor olmayacağını düşünüyorum.
Ama tek beni düşündüren Culani'nin askeri bir lider olması. Bir devletin başına geçtiğin zaman orada vizyoner bir lidere, e, karizmatik bir lidere ihtiyacı olacak. Hukuk bilen, siyaset bilen, sanattan az buçuk anlayan, anlamasa bile en azından sanata karşı duyarlı, spora karşı duyarlı birine ihtiyaç var. Bakalım o figür Culani olabilecek mi? Onu göreceğiz. Suriye'ye geriye dönüşler başlar ama henüz değil. Türkiye-Suriye hükümeti arasında koordinasyon sağlanırsa, anlattığım koordinasyon, arkasından orada yatırımlar ve teşvikler verilmeye başladığında bu Türkiye'deki dört milyon Suriyelinin en az iki milyonunun ben kendiliğinden döneceğini düşünüyorum. Kendiliğinden. Çünkü bunlar da bıktı, bu insanlar da bıktı. Geriye kalan iki milyon o B grubu Suriyeliler için de dönmek isteyen de olacak, olmak istemeyen de, ama eğer Halep'te yeniden bir inşa süreci olur ve ticaret canlanırsa, orada bir ticaret varsa para kazanma imkanı adam burada niye uğrasın? Kendi gidecektir. Ama Türkiye'de doğan veya Türkiye'ye dört beş yaşında gelmiş, burada okulmuş eğitim, buradan eğitimi bitirmiş, bir yerde çalışmaya başlamış bir milyon civarında bir insan var ve hala okuyan eğitimleri olanları da hariç say- sayıyorum. Bunların da geriye gidip gitmeyeceği konusu sıkıntılı bir konu. Ama bir dört milyon Suriyelinin dört milyonunu da gönderelim. Bu da çok saçma bir şey. Bu da çok saçma. Eğitim seviyesi yüksek. İşte mimar, mühendis vesaire gelmiş. Türkiye'de işini kurmuş ya da bir yerde çalışıyor. Ya da Türkiye'de doğmuş, büyümüş, Türkçeyi gayet güzel öğrenmiş, topluma entegre olmuş, üniversitede öğrenci, ne bileyim lisede öğrenci vesaire ya da üniversite mezun olmuş, iş yapıyor. Hani bu insanları da biz göndermek artık bundan sonrası biraz faşizm olur bence.
Bunların kalmasından mı yanasınız?
Ben kalmasından yanayım.
Teşvik olabilir mi kalması yönünde yoksa
Yani teşvikle yapılabilir. Teşviğe gerek yok. Onlar zaten burayı Türkiye'ye entegre olmuşlardır.
doğal sürecine bıraktığımız.
Yani beş yüz bin e, civarında ya da altı yedi yüz bin civarında bir Suriyelinin Türkiye'de kalması, nitelikli Suriyelinin kalması Türkiye ekonomisi için, Türk toplumu için de önemlidir. Bakın biz Kürtler, Araplar, Türkler beraber yaşamaya alışmamız lazım. Ki zaten öyle bir toplumuz. Burası bir Türkiye Cumhuriyeti Devleti, bir Türk devletidir. Türk İslam kültürünün de Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin de omurgasını Türkler, Türkmenler oluşturmuştur. Bu yüzden nüfusun yüzde altmış altmış beşinin Türk ve Türkmen unsurlar olması bu kültürün devamı için gereklidir. Ama geriye kalan yüzde otuz otuz beşlik bölümde Kürtlerin, Arapların, ben Anadolu Kürtlerini Türklerin bir unsurun içine olarak kabul ediyorum. Yani Anadolu Kürtlerimizi. Ama diğer unsurlardan olan Kürtlerin, Arapların ya da Gürcülerin, Çerkezlerin, hatta Antalya bölgesinde yaşayan bir grup, bir miktar Almanın, Bodrum ve civarında yaşayan İngilizlerin Türkiye için herhangi bir tehdit olduğunu düşünmüyorum. Tam tersine bunların bizim için renk olduğunu düşünüyorum. Bunların kalmasını Türkiye'nin lehine olacağını düşünüyorum. Bir beş yüz bin civarında nitelikli Suriyelinin Türkiye'de kalması Türkiye'nin lehine olacaktır diye düşünüyorum. Evet, teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Hocam şöyle bir şey daha şöyle bir şey daha oldu hocam.
Size
Suriye'de şu an dört milyon Türkçe Türkçe konuşmayı bilen <laughs> insan oldu.
İşte o bize ileride çok büyük bir avantaj olarak dönecek.
Evet.
Ve gidecekler. Orada Türkiye bize büyüklük yaptı. Katliamda Esad'ın eline bizi bırakmadı. Türk kardeşlerimize sahip çıktı. Ama geldik bugün bu ekonomimizi kurmamıza yardım ettiler. Tekrardan tarlalarımız canlandı. Tohum verdiler, gübre verdiler, benzin verdiler. Gerekirse belli şirketler geldi oraya. yüz iki yüz traktör Bir düver biçerle falan ekime dikime yardım ettiler. Halep'in çarşısının inşa edilmesinde, otellerin bile yıkılan binaların inşasında yardımcı oldu Türk müteahhitler. Türkiye buraya bir fon ayırdı ve burayı ayağa kaldırdık. Biz tekrar eski halimize döndük diyecekler. Çok iyi Türkçe bilen, Türk halkını seven, Türk televizyonlarını izlemeye devam eden, Türkiye'den her gün yüzlerce turistin geldiği, iş adamının geldiği, Türkiye'den mal alan, mal satan bir Suriye olacak. Eskisinden daha iyi bir Suriye çıkacak karşımıza. Nasıl ki iki bin on bir öncesi çok güzel bir Suriye yakalamıştık. Ben oradaydım iki bin on birde gittiğimde. E, Halep'e gittik, biz işte Şam'a gittik. Şam'a giderken Hama Humus'tan geçtik. Oraları gezme imkanımız oldu bizim. Müthiş bir atmosfer vardı. Yani etrafta biz Türkiye'den geliyoruz dedik mi bizi müthiş güzel karşılıyorlardı. Çok güzel bir dostluk kurmuştuk. Yani ben e, Türkiye, Suriye'de rejim düzgün kurulursa ve istikrar sağlanırsa, arkasından da Türkiye bu yatırımları yaparsa e, buradaki dört milyon Suriyeli'nin üç milyonunun geri döneceğini düşünüyorum. Ve orada Türkiye'nin dostu hem de uzun yıllar, yüzyıllarca yıl, yüzlerce yıl devam edecek çok sağlam, kadim dostu olan bir Arap hükümeti, Arap devleti olacağını düşünüyorum. O yüzden bunlar bize hayra vesile olur İnşallah. Allah'tan bunu diliyorum.